Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şirin, harika bir modelle karşınızdayım. Bu modeli çok beğendim ve eminim siz de beğeneceksiniz. Şöyle maviş güzel bir yazmamın üzerine altına yeşil yapacağım. Şöyle pembeyle sarı üstüne güllerini tamamlayacağım. Siz çiçekli yazmanın üzerine dilediğiniz renkle, dilediğiniz e, yazmanın üzerine e, bu modeli yapabilirsiniz. Benim örnek yazmalarım olduğu için bunları kullanıyorum, elimde olan yazmalar. Ama siz dilediğiniz iple, dilediğiniz yazmanın üzerine yapabileceğiniz hoş ve güzel bir model. Bu modeli de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi e, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer e, kanalıma e, gelmişseniz ve hala abone değilseniz sizden ricam destek amaçlı abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra eğer modelde merak ediyorsanız ve de model arıyorsanız da zil butonu var. Onu da aktif hale getirdikten sonra her gün video yüklediğimde siz de bu videolardan aniden haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen ipimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, daha önce de şöyle zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen şöyle ipimi düğüm atıyorum. Şöyle iğnem büyük biraz, e, biraz e, şöyle sıkıntı gözlerimde. O yüzden mecburu şu büyük iğneyi kullanıyorum. Evet. Şöyle hemen bir iki tane kenar zürafası yapıyorum. Şöyle ipimi de gerdireyim. Evet. Şimdi zürafa yapıyorum. Ve yaptığım zürafaya geriye dönüyorum. Hemen minik bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar bakın kirpiğin içine girerek tepesine düğüm atarak ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şöyle aşağı atarken şöyle hafif bu şekilde bombalıyı bırakıyorum. Hemen yanına aynı yapraktan yapıyorum. Bakın tekrar kirpiğin içine girerek şöyle ipimi üzerine aldım ve düğümümü yaparak ipimi aşağı atıyorum. Şöyle tekrar bombalıyı bırakıyorum. Hemen ipimi aşağı attım ve zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Şöyle arada üç zürafa yapıyorum. Hemen dördüncü zürafaya tekrar döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin içine girerek tepesine düğümümü attım ve ipimi bakın bir önce yaptığım yaprağın şu aşağı gelen ipe takıyorum ve hemen şöyle birleştiriyorum. Şöyle küçük bir yuva burada bırakıyorum. Hemen şöyle ipin içinden şöyle bir kirpik yapıyorum. Şöyle tekrar kirpin içine girdim ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şöyle hafif dediğim gibi şöyle bombali bırakıyorum. Tekrar şöyle bir kirpik yapıyorum ve tekrar bakın kirpin içine şöyle tepesine düğümü atıyorum ve hemen şöyle tekrar aşağı ipimi atıyorum. Evet. Şimdi tekrar ipimi aşağı atıyorum ve hemen yanına bir kirpik yapıyorum. Aynı şekilde kirpiğin şöyle içine girdim ve tekrar aşağı indim. Ben e, sadece iki sıra yaptım hanımlar. Siz dilerseniz bakın bunu bir sıra daha da yukarı çıkabilirsiniz. Ben iki sıra üzerine çalışacağım. Şimdi bu ara modelimin birinci kısmını tamamladım. Hemen şöyle dört tane zürafa yapıyorum. Hemen beşinci zürafaya tekrar, pardon, şöyle beş, sanki altı tane daha iyi olur. Hemen şöyle bir tane bırakıyorum. Bir tane zürafa bırakıp ama burada bir yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Ben önce yuvanın içine şöyle girdim.
Bu şekilde kenarda şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin içine girdim ve ipimi aşağı atıyorum. Şöyle tekrar şöyle bombeliği bırakıyorum. Buraya şöyle bir kirpik yaptım. Hemen yanına ikinci kirpiği yapıyorum. Ve bu tarafa da aynı şekilde şöyle bir kirpik ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Evet, modelimin alt kısmı da bu şekilde olacak hanımlar. İki şu e, kirpiklerin arasında bu modelin alt kısmını yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yedinci zürafaya tekrar geri dönerek hemen bir kirpik yapıyorum ve tekrar kirpiğin tepesine girerek ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpimi de yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum ve tekrar aşağı inerek bu şekilde hanımlar, bakın burada da ikinci yaprağımı yapıyorum. Hemen ikinci yaprağımı da bu şekilde buraya da tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, hemen burada bakın bu şekilde iki tane yap. Şöyle kirpik, burada bir yaprak, burada bir kirpik, iki ve burada da bir yaprak bırakıyorum. Hemen şöyle birinci kirpiğin içine girdim. Şöyle bir kirpik yaptım. iki. Hemen ikinci, üçüncü kirpiği yaptım ve üçüncü kirpiğin şöyle tepesine girdim. Hemen tepeye de şöyle bir, iki, bu şekilde şöyle üç tane kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum.
Buraya tekrar bir, iki tane şöyle kirpik tekrar yaptım. Şimdi iç ipimi hiç kopartmadan bakın diğer kirpiğe atıyorum. Buraya da aynı şekilde şöyle bir, iki, üçüncü kirpiğin tepesine girdim ve şöyle tepeye üç tane kirpik yapacağım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Buraya da iki tane yaptım. Ve hemen buradaki şöyle sarı renk ipimi alıyorum. Ve şöyle pembe renk ipime aldım. Şimdi buradaki kirpiklerimize bakın. Buradaki yapraklara şöyle hemen pembe iple şöyle tomurcuk yapacağım. Bir kirpik, iki, şöyle üç tane kirpik yapıp hemen kopartıp bakın şuradaki yaprağı da aynı şekilde üç tane kirpik yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın ortaya şöyle güzel nazik bir model ortaya çıktı. Bu şekilde bence her türlü yazmaya yakışacak. Şöyle hoş, güzel, şöyle nazik bir model oldu. Evet, bu şekilde modelim, bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Beni de buraya kadar dinleyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.